Merhaba arkadaşlar, Betül ve Örgü YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ilmek kesimi nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi iki ilmeğimi bir alıp ipimin bağlı olduğu ilmeğimle yanındaki ilmeği alıp şöyle ipimi ikisinin içinden geçiriyorum. Şöyle gene ipimin bağlı olduğu ilmeğimi ilmeklerimin olduğu şişime takıyorum ve yanındaki ilmekle alıp şöyle kesim yapıyorum. Bu işlemi bütün ilmeklerimiz bitinceye kadar devam ettiriyoruz. Şöyle her zaman ipimizin bağlı olduğu ilmekle yanındaki ilmeği alıyoruz. İsterseniz iki ilmek alın, isterseniz tek ilmek. Şöyle kesimimiz oluyor. Sıra sonuna kadar böyle devam edeceğiz. Kesimimiz, işlemimiz bittikten, örgümüz bittikten sonra yapıyoruz kesimimizi. Şöyle ipimizin bağlı olduğu ilmekle yanındaki ilmeği bir alıp kesiyoruz. Şöyle sıra sonuna kadar geldim. Son kez şişimde bir ilmeğim kaldı. Ona da bir kere örüp ilmeğimi keseceğim. Şöyle ilmeğimi biraz uzatıp kesiyoruz. Benim örgümün bitmiş hali bu şekilde. Siz de kesim yapmak isterseniz benim gösterdiğim şekilde kesiminizi yapabilirsiniz. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.